Yılın genç iş kadını.
Aynen.
Türkiye'nin göz bebeği olan Bodrum'da güzellik merkezi sahibi olan genç kadın girişimci ve Halime Kaygusuz Medika Beauty kurucusu Halime Kaygusuz'u yılın genç kadın girişimcisi ödülünü alması için sahneye davet ediyorum efendim.
Beauty'nin kurucusu. Geliyor kendisi.
Halime Hanım.
Tüm güzelliğiyle.
Teşekkürler. Evet.
Maşallah yine geldi.
Efendim hoş geldiniz.
Bir maşallah daha geldi.
Buyurun.
İçimden söyledim bu sefer ama sesle söyleyeyim maşallah. <laughs>
Evet, tebrik ediyoruz.
Heyecanlı mısınız?
Bir şeyler söylemek istersiniz.
Tabii ki isterim ama şu an çok
Öyledir yapar. Şu
İstersiniz canım.
heyecanlıyım.
mesafe var ya, o mesafe çok heyecan yapıyor.
Of gerçekten. Öncelikle burada olmak mutluluk verici, gurur verici. Çok heyecanlı ve çok mutluyum. Bu ödülü almak gerçekten benim için hayal gibi bir şeydi ve 22 yaşında işletmemi açtım. Şu an 6. yılıma giriyorum. Özellikle Bodrum'da bana gelen danışanlarım adına almak istiyorum. Herkese sevgiler, iyi eğlenceler diliyorum.
<laughs> Ne güzel. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Yaza biz de geliriz Burcu.
Senin ihtiyacın yok.
Ben yerleşiyorum oraya, az kaldı.
Hiç ihtiyacın yok. Aa, gerçekten mi? Hepimiz gerçekten bir gün Bodrum'a yerleşeceğiz.
İnşallah. Tebrik ediyoruz.
O belli yani. Çok çok teşekkür ederiz.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor.
Bir fotoğraf istiyoruz.
Evet. Neyse.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor mu dediniz?
<laughs> Bir an dedim, sonra geri çekildim.
Teşekkür ederiz. <laughs> Fark et.
<laughs> Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Hoşça kalın. Sağ olun. Çok çok mersi. Fark ettim.